Pasliga'da gecenin ilk maçında Akıncılar bin dört yüz elli üç ile Monte Carlo karşı karşıya geldi. Ee, rahat bir galibiyet aldınız Haluk abi. Tebrik ederiz öncelikle. Daha sonra e, parantez açmak istediğim bir başka bir konu var. E, bugün Turgut Yavuz bugün harika bir kaptanlık örneği, örneği sergiledi.
Evet.
Buradan tebrik ediyoruz. Mali'nin mükemmel bir golü var aynı zamanda. Ee, kamera açısına muhtemelen girmedi ama gol harikaydı. Onu da tebrik ediyoruz. Maç sonu görüşlerini alalım abicim.
Evet, e, ben de e, ilaveten şunları ekleyeyim. E, Aykut kardeşimiz bize müthiş katkı sağladı bu akşam. E, oyun sistemimizi oturttuk. Son maçlarda e, güzel işler yapıyoruz. Güzel varyasyonlar izliyoruz. E, Yavuz, Mali, Salih, Aykut gibi e, kaliteli oyunculara sahibiz. E, onlara teşekkür ediyorum. E, yine aynı şekilde def- e, defansta Selçuk soğukkanlı hareketleriyle, Oktay da tecrübesiyle müthiş katkı sağlıyor. E, Umut'a ben bir parantez açayım. E, hatalı golleri yiyebiliyor ama sonrasında telafi edebiliyor. E, gelecek vadeden iyi bir kaleci kardeşimiz. E, rakip takım da iyi, dinamik bir ekipten oluşan bir takımdı. Ona rağmen e, çok zorlamadan galip geldik. E, bu galibiyeti amcaoğlumuz e, Demirtaş P M A kaptanı Orhan Abdioğlu'na armağan ediyoruz. E, takımımı kutluyorum. Rakip takıma da başarılar diliyorum.
Orhan'a biz de selamlar gönderelim. Ee, ben kapanışı e, şöyle yapmak istiyorum. Rakip takımda Monte Carlo'da Güdücü kardeşler ve Kaptan Seyfullah, o da iyiydi. Ee, bugün kalecileri kötü günündeydi. Ee, öncelikle onu da söyleyelim. Ayağınıza sağlık. Başarılarınızın devamını dileriz.
Teşekkür ederim.